Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk dokuz Ortaokul kategorisiyle ilgili hazırladığım deneme sınavını yayınlayacağım. Ee, birinci aşama sınava da çok az bir zaman kaldı. Ayın yirmi beş veya yirmi altısında birinci aşama sınava gireceksiniz. Bu sınava girmeniz zorunludur. İkinci aşamada sınavda online olacak ama onda belirlenen okullarda sınava gireceksiniz. Şu andaki durum böyle. Evet, deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Kacu'nun anne ve babası kendi aralarında çevrelerindeki bazı kimselerin çeşitli hastalıkları olduğunu konuşuyorlardı. Örneğin kolesterol hastalığı, kolesterol rahatsızlığı olan birinin doktora gittiğini duymuşlar ve doktorun ona yediğine içtiğine dikkat et ve spor yap dediğini söylüyorlardı. Buna göre kolesterol hastalığının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaktadır? A. Ağır işlerde çalışmak. B. Hareketsiz yaşam. C. Doğal beslenme. D. Abur cuburdan uzak durma. İkinci soru. Bir eklemin tüm hareket aralığında hareket etme yeteneğini ve esnekliğini artıran egzersizlerdir. Ayakta dururken dizleri kırmadan öne doğru eğilerek ellerimizle ayaklarımıza dokunmaya çalışmak bu tür egzersizlere örnek olarak verilebilir. Bahsedilen bu egzersiz türü hangisidir? A. Germe egzersizleri. B. Denge egzersizleri. C. Aerobik dayanıklılık egzersizleri. D. Kasları kuvvetlendirme egzersizleri. Üçüncü soru. Vücuda yabancı ve zararlı kabul edilen her maddeyi, mikroorganizmayı doğrudan saldırarak yok etmekle görevlidir. Harekete geçmesi için daha önceden o yabancı madde veya mikroorganizmayı tanıması gerekmez. Bahsedilen bağışıklık türü hangisidir? A. Kazanılmış bağışıklık. B. Aktif bağışıklık. C. Doğal bağışıklık. D. Edinsel bağışıklık. Dördüncü soru. İnsan vücudunu oluşturan sınırsız bölünme, her türlü vücut hücresine dönüşme ve yeni görevler üstlenme imkanına sahip ana hücrelerdir. Kişinin kendisinden veya uyumlu bir vericiden alınan bu hücreler hasta kişiye damar yolundan nakledilebilir yahut hasarlı organa doğrudan verilebilir. Yukarıda bahsedilen hücrelere ne ad verilir? A. Ökaryot hücre. B. Lizozom. C. Prokaryot hücre. D. Kök hücre. Beşinci soru. Genellikle cildin aşırı yağ üretmesi, cilt yüzeyinde biriken salgıların ve kirin yağ bezi kanallarına tıkaması, Demodex folliculorum adlı bakterinin ciltte çok sayıda çok olması, stres sonucu yağ ve karbon, karbonhidratın metabolizmayı ve hormonları etkilemesi. Yukarıda verilenler neyin oluşmasına etki etmektedir? A. Obezite. B. Akne. C. Anoreksiya. D. Ülser.
Altıncı soru. İkincil bağışıklık sistemi dokuları aşağıdakilerden hangileridir? A. Akciğer ve böbrek. B. Kalp, damar ve kan. C. Bağırsak ve dalak. D. Lenf bezleri, bademcikler ve dalak. Yedinci soru. Saatler ve günler içinde ortaya çıkan, hızlıca sağlığımızı etkileyen hastalıklardır. Hafif bulgularla seyreden hastalıklar yanında hayatı tehdit eden kalp krizi, beyin kanaması, zehirlenmeler gibi hastalıklardır. Yukarıda bahsedilen hastalık türü hangisidir? A. Solunum yolu hastalıkları. B. Akut hastalıklar. C. Kronik hastalıklar. D. Sindirim yolu hastalıkları. Sekizinci soru. Hipermetropi, astigmatizm, presbiyopi, anizometropi gibi hastalıklar hangi organımızla ilgili olan hastalıklardır? A. Kulak. B. Mide. C. Göz. D. Burun. Dokuzuncu soru. Ülkemizde sıklığı en fazla artan kronik hastalık grubudur. Ailesel yatkınlık zemininde bazı çevresel tetikleyicilerle hastalıklar ortaya çıkar. Bu tetikleyiciler batı tipi yaşam tarzı başlığı altında özetlenebilir. Ev içi hava kirliliği, ev dışı çevre kirliliği, beslenme alışkanlıklarında değişme batı tipi yaşam tarzının bazı özellikleridir. Solunum yollarında gelişen aşırı duyarlılık olarak tarif edilen bu hastalık nedir? A. Alerjik hastalıklar. B. Boşaltım sistemi hastalıkları. C. Deri hastalıkları. D. Sindirim sistemi hastalıkları. Onuncu soru. Aynı türe ait iki bitkinin çaprazlanması yöntemiyle elde edilen yeni bir tohum çeşididir ve ata tohum gibi ülkemizde yasal bir şekilde üretilmektedir. Yukarıda bahsedilen tohum çeşidi hangisidir? A. Atalık tohum. B. Hibrit tohum. C. G D O'lu tohum. D. Yerli tohum. On birinci soru. Herkesin yediği ama bazılarının yiyemediği yemekler vardır. Kolesterol hastaları da her şeyi yiyemezler. Kolesterol hastalarının aşağıdaki besinlerden hangilerini tüketmeleri sakıncalıdır? A. Posa içeriği yüksek besinler. B. Balık. C. Sebze ve meyve. D. Unlu besinler. On ikinci soru. Vücudumuza aldığımız sağlığımızı tehdit eden toksik maddelere toksin denir. Toksinleri vücudumuzdan atmak için bazı yöntemler vardır. Aşağıdaki yöntemlerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Limonlu su içmek. B. Yağlı yiyecekler tüketmek. C. Maydanozlu su içmek. D. Bol bol su içmek.
on üçüncü soru. İdrar yapma isteği hissedilince ertelemeden tuvalete gidilmelidir. İdrarı tutmak veya son anı ertelemek bazı hastalıklara yol açabilir. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi bu hastalıklardan biri değildir? A. Mesane idrar kesesi tembelliği. B. İdrarı tam boşaltamama. C. Kalp krizi. D. Böbrek yetmezliği. on dördüncü sorumuza geldik. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen hastalık aşağıdakilerden hangisidir? Göz teması kuramama, iletişimde güçlükler, akran ilişkisi kuramama, tekrarlayıcı hareketler, yüksek sese karşı duyarlılık. A. Otizm spektrum bozukluğu. B. Mongolizm. C. Hiperaktivite. D. Alerjik rinit. on beşinci soru. Hasta kişilerin klinik gereksinimlerine göre ve bu, bu gereksinimi karşılayan dozda yeterli bir süre boyunca hasta ve toplum için mümkün olan en düşük maliyette ilaç kullanılmasıdır. Yukarıda neyin tanımı verilmiştir? A. İlaçların içerikleri. B. İlaç içme yöntemleri. C. İlaç kullanım koşulları. D. Akılcı ilaç kullanımı. on altıncı soru. Postür, vücut duruşu anlamına gelmektedir. Herhangi bir anda vücut kısımlarının birbiri ile olan ilişkisini ifade eder. Hareket halindeyken olan postüre ne ad verilmektedir? A. Statik postür. B. Dinamik postür. C. Değişken postür. D. Fiziki postür. on yedinci soru. Radyoaktivite, atom çekirdeklerinin bazı parçacıklar ve enerji yayınlayarak kendiliğinden bozulmasıdır. Kişi, alan veya kullanılan malzemelere radyoaktif maddelerin bulaşmasına ne denilmektedir? A. Radyasyon. B. Optimizasyon. C. Radyoaktif kontaminasyon. D. İyonizasyon. on sekizinci soru. Akne, özellikle yüzdeki yağ bezlerinde aşırı üretilen yağın birikip tıkaç haline gelmesi sonucu oluşur. Genellikle on iki on üç yaşlarında başlayan akne, on altı on yedi yaşına kadar en şiddetli halini alır. Özellikle bu dönemde yapılması gereken bazı davranışlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Cildi temizledikten sonra doğru ürünle nemlendirme. B. Elleri sık sık yüze götürmemek. C. Sağlıklı beslenmek. D. Oluşan sivilceleri sıkmak.
on dokuzuncu soru. Dış kulak ve orta kulak bölgelerinde ses dalgalarının iletiminin etkilendiği işitme kayıplarına iletim tipi işitme kaybı, iç kulakta ses dalgalarının elektriksel uyarıma dönüşme aşamasında oluşan bozukluklara sinirsel yani iç kulak tipi işitme kaybı denir. Her iki işitme kaybı tipinin birlikte görüldüğü işitme kayıplarına ne denir? A. Fonksiyonel işitme kaybı, B. Mixed tip işitme kaybı, C. Merkezi işitme kaybı, D. Nöral işitme kaybı. yirminci ve son sorumuz. Ağız ve diş sağlığı için öncelikle dişlerimizi içeriden sağlamlaştırmak gereklidir. Bunun için de yediğimiz ve içtiğimiz şeylere dikkat etmeliyiz. Ağız ve diş sağlığımız için aşağıdaki davranışlardan hangisi yapılmamalıdır? A. Çok sıcak ve çok soğuk yiyecek ve içecekler tüketilmelidir. B. Süt ve süt ürünleri tüketilmelidir. C. Elma ve havuç gibi sert yiyecekler ısırılarak yenmelidir. D. Kalsiyum, fosfor, flor gibi mineraller alınmalıdır. Cevaplarınız hazırsa cevap anahtarımızdan kendi cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. yirmi beş ve yirmi altı Nisan'da yapılacak olan birinci aşama, e, sınavda hepinize başarılar dilerim. Hepinize iyi çalışmalar.